Selam, nasılsın? Ben Peri. Bugün konumuz iki bin yirmi dört modası. Yani daha çok günümüzde trend olan parçalar desek daha doğru olur. Birinci parçamız mı diyeyim, birinci e, şeklimiz diyeyim bilemedim ama kurdele. Kurdeleyi bu zamana kadar daha çok saçlarda gördük. Hala da görüyoruz ama e, eskiden çok daha fazla gördük saçlarda. Saçlarımızı örerdik. E, aralarda da böyle kurdeleler olurdu veya direkt saçlarımızı toplardık. Saçlarımızın yarısını toplardık. Kurdeleli tokayla toplardık. Çok geçmiş e, konuşuyorum ama hala da moda. Fakat bu sene daha çok e, parçalarda bunu göreceğiz. Yani farkındaysanız mağazalarda bile e, bluzlarda, işte croplarda böyle bir şekil var. İşte şurada bir tane kurdele oluyor veya işte şeylerde oluyor. Hmm, ne derler? İşte kollarında oluyor. Bayağı var yani, moda olmuş durumda ve ayakkabılarda da var. Yani ayakkabı, işte ayakkabının modeli böyle kurdeleli. O da çok tatlı. Veya işte çantalarımızda da çok moda olmuş durumda. Yani bu sene kurdeli saç dışında da çok fazla e, parçalarda göreceğiz. Bir diğer parçamız aslında e, ben bunu hiçbir Türk kanalda görmedim. Daha çok işte sitelerde belki bir iki görmüşümdür ama çok göremedim. Daha çok yabancı kanallarda gördüm. Metal parçalar. Yani metal parçalar dediğim gibi çok fazla yabancı kanalda gördüm. Yani araştırdığım kaynaklarda da vardı. Yani ondan koymak istedim. Metal parçalar işte şu an gerçekten trend olmuş. Ve biraz parlak olduğu için isterseniz e, hani modaya da uymak istiyorsanız, bir de o kadar parlaklık istemiyorsanız makyajda kullanabilirsiniz. Metal tarzında bir far diyeyim size. Yani fotoğrafını koyarım, daha net anlarsınız. O tarzda da kullanabilirsiniz yani. Ama yani trend olmuş bir durumda. Ee, bir sonraki parçamız aslında bir önceki parçamızla kardeş. Ya kardeş değil de işte çok benziyor. Aslında bir parça denilebilecek bir benzerlikte. Ama tabii ayrı ayrı. Yani söyleyeceğim şimdi gümüş takılar. Bu sene gümüş takıları çok daha fazla göreceğiz. Hep bir gold gümüş şeyi de var. Kavgası mı diyeyim, işte tartışması da var ama bu sene daha çok gümüş, gümüş takılar çok daha moda olmuş durumda. Bir sonraki parçamız. Ee, bunu eminim ki siz biliyorsunuzdur. Yani eminim siz biliyorsunuz. Çünkü bütün influencerlarda, inşallah doğru okumuşumdur. Ee, işte bütün yabancı kanallarda, yani her yerde görmüşsünüzdür illa. Kırmızı külotlu çorap. Ya çok böyle değişik bir tarz aslında. Yani e, kombinlenmesi zaten oldukça zor. Birçoğumuz kombinlenen insanlara baktık, işte birçoğumuz işte beğendik, birçoğumuz beğenmedik. Yani çok böyle kişiden kişiye değişen bir e, tarz diyeyim size. Ama ben açıkçası beğenen taraftayım. Yani ben gerçekten beğeniyorum. Çünkü e, birazcık değişiklik iyidir. Ama işte bir türlü almayı cesaret edemiyorum. Çünkü kombinlenmesi gerçekten zor. Ya kötü olursa ya iyi olursa vesaire. Çok şey. Yani aslında bu parça birazcık e, çoğu kişinin beğendiği ama çoğu kişinin beğenmediği bir parça.
Ama yani dediğim gibi ben beğenen taraftayım. Ama işte kombinlenmesi gerçekten zor. Bir sonraki parçamız Longchamp. İnşallah doğru okumuşumdur. Bu aslında geçen sene de çok modaydı. Ama bu sene mini hali çok daha fazla moda. Yani zaten modaydı. İşte bu sene daha çok mini hali moda olmuş durumda. Bir diğer parçamız e, ve son parçamız omzu açık kazaklar. Bence bu senenin gerçekten bütün mağazalarda gördüğümüz bir e, trend, bir parça. Hala da görüyoruz. Ya açıkçası ben çok gerçekten çok beğeniyorum. Bence çok tatlı geliyor ve çok böyle temiz hissettiriyor. Yani gerçekten renge göre değişiyor ama çok temiz hissettiriyor bence. Ee, ama hani biz kazak vesaire diyoruz ama bunun asıl mevsimi diyeyim size ilkbahar. Yani e, tam böyle patlama noktası aslında ilkbahar olması gerekiyor. Ama işte şu anda da moda, ilkbaharda da kesinlikle moda olacağını düşünüyorum. O zaman da moda olur diyeyim size. Ee, yani böyle bu şekilde çok moda olmuş bir durumda ve çok bence tatlı bir parça. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer eklemek istediğiniz parça olursa yorumlarda yazabilirsiniz. Ee, ve eğer beğendiyseniz videomu beğenmeyi de unutmayın. Görüşürüz.